Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size Bursa'nın Kestel ilçesine bağlı Saitabat köyü tarafında Yeşil Vadi e, isimli restoranı göstermek istiyorum. Burası aslında bir rest-, tam olarak bir restoran olmakla beraber e, adrenalin parkı ve yeşillikleriyle bütünleşmiş güzel bir park olarak da e, değerlendirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi büyük güzel bir otoparkı var. E, burası ücretsiz arkadaşlar. Otopark ücretsiz. Girişi bu şekilde buradan. Ee, şimdi size içerideki ortamı göstermek istiyorum. Bu videomda size hem restorandaki ortamı göstereceğim, bahçe tarafını, hem de Adrenalin Park'taki e, etkinlikleri ve fiyatlar hakkında bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu anda gördüğünüz gibi restoran tarafına giriş yapıyorum.
O, o önemli değil. Anlaşırsan anlaşırsan, anlaşmazsan da aman koy.
İşte, e, böyle güzel doğal bir ortamı var. E, şu karşısı kapalı alanı. Bu dışarıda yemek yiyebiliyorsunuz. Şu şekilde gördüğünüz gibi dağ manzarasıyla beraber küçük su havuzları var. Bu şekilde. Şu ilerisi Adrenalin Park. E, oraya da gideceğiz. Yine burada oturma yerleri de var. Bakın şöyle Adrenalin Park'ta bir arkadaşımız zipline yapıyor. E, yine şu aşağıda oturma yerleri var. Buralar hep tesise ait ama e, aşağıda, yani orada oturduğunuz zaman, banklarda oturduğunuz zaman da kimse gelip size zoraki bir şey içer misiniz diye sormuyor. E, fiyatlar hakkında bilgilendirme yaparım arkadaşlar. Ama fiyatlar gayet makul buraya göre. E, onun haricinde şöyle söyleyeyim, lokum e, dört yüz otuz lira. E, ızgara köfte iki yüz otuz lira. İşte gavurdağ salatası yüz seksen lira. İçecekler elli lira arkadaşlar. <clears throat> E, tabii bunlar hangi fiyatlar? E, Ağustos iki bin yirmi dört fiyatları. Ben yemekleri gayet gerçekten beğendim. Öyle kolay kolay yemek beğendim ama güzel, lezzetliydi. İşte gördüğünüz gibi böyle doğal bir ortamı var. E, fiyatlar hakkında da sizlere genel bir bilgi verdikten sonra Adrenalin Park'taki fiyatlara ve etkinliklerle e, videomuza devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu e, Adrenalin Park'ta bu şekilde A T V turları da var. sekiz yüz T L arkadaşlar, bilginiz olsun. E, ne kadar geziyorlar bilmiyorum. Ama şöyle e, rehber nezaretinde işte buradan vallahi gidiyorlar bir yerlere ama tam olarak ben de sormadım. E, zipline var. iki yüz lira arkadaşlar. Zipline. Bayağı uzun bir mesafe. Şöyle göstereyim ben size. Bakın. Şuradan tam karşıya gidiyorsunuz. Şurayı da zoomlayayım ben size.
Bakın şu bölgeye kadar gidiyorsunuz. Oradan da yine buraya geri dönüş yapıyorsunuz. Bunun fiyatı iki yüz T L arkadaşlar. Ee, onu da size bildirmek isterim. Buranın bir de kafeteryası var. Kafeteryasında da fiyatları da hemen çekeyim size bu arada. Hemen şimdi o bölgeye gidiyorum. İşte bu Adrenalin Park'ın e, fiyatları da bu şekilde. Bu Adrenalin Park'ta kredi kartı geçmiyor. E, bütün ücretleri nakit alıyorlar. Bilginiz olsun arkadaşlar. E, bir de burada fotoğraf bölümü var. E, işte zipline'dan geçerken fotoğraf çekiliyor. Şefim fotoğraf ne kadar? elli ile yüz lira arasında değişiyor fotoğraf. E, o konuda da bilginiz olsun. E, ya Adrenalin Park küçük. Çok fazla bir şey yok. E, bir de bir saniye arkadaşlar. Salıncak ne kadar hocam? iki yüz. Şeyler ne kadar? E, safari. Kişi başı dört yüz. Tamam. E, şurada salıncak var arkadaşlar. E, iki yüz lira. Bir de e, safariye çıkılıyor. Safariye de jiple çıkılıyor. Kişi başı dört yüz liraymış. E, şimdi salıncakta da şurada göstereyim ben size. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar şu an. Evet. Şimdi bu hazırlıklar bittikten sonra size göstereceğim. Evet, salıncağın hazırlığı tamamlandı arkadaşlar. Şimdi şöyle size en güzel görüntüyü almaya çalışacağım. Evet. Ve bıraktılar. Salıncak da bu şekilde kişi başı iki yüz lira arkadaşlar.